Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yanımızda genç bir delikanlı var. Hoş geldin.
Sağ olun.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun, iyiyiz, teşekkür ederiz.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi?
Yayınları kaçırmıyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Memleket neresi?
Memleket Trabzon, Araklı.
Oo güzel. Trabzon Araklı'ya buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Binlerce defa selamlar olsun.
Evet, e, memleketi çok seviyorsun değil mi?
Hiç sorma ya, hiç sorma. Ya Yılmaz Uzun.
İsim soyisim? Yılmaz Uzun ama fazla da uzun değilsin. Ha? Niye uzun?
Bu, bu, bu kadar yetiyor.
Bu, bu niye uzun soyisim vermişler Yılmaz?
Vallahi bunu araştırdım da sonucunu bulamadık.
Araştırdın mı? Bulamadın. Bulamadın değil mi?
Bulamadık. <laughs> Evet.
Öyle bıraktın yani.
Hiç sorma ya. Böyle bıraktık.
Yılmaz Uzun kaç yaşında?
Ee, şu anda kırk yedi yaşında.
Evet, gidiyor değil mi? Yaş gidiyor.
Yaş gidiyor, hiç anlamıyoruz.
Evet, Yılmaz Uzun kimin oğlu?
Recep.
Anne babası mı?
Anne baba rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Binlerce. Altı kardeş.
Altı. Siz kaçıncı?
Ben dördüncü diyelim.
Dört numara.
Evet.
Evlisin.
Evliyiz.
Allah sağlık, sıhhat versin diyelim.
Amin inşallah, inşallah, inşallah.
Allah mutluluk daim etsin. Ha, hanım nereli?
O da bizim Araklı'dan. <laughs> Evet.
Araklı'dan. Nerede tanıştınız hanımla? Memlekette mi?
<laughs> Vallahi memlekette tanıştık.
Sevdalık oldu mu?
Biraz.
Ha, o gördüğüm karşılaşıp Salih'de Amir Bey tam dokuz sene sevdalık etmişti.
Maşallah, maşallah, <laughs> maşallah.
Hanım aldı. Senin ne kadar sevdalığın sürdü?
Bizim uzun sürmedi.
Evet, yani kısa kısa zamanda.
Kısa kısa.
Kısa. Geçen birisine on sekiz sene beklemiş sevdiğini.
Ömrü bitmiş ya.
Samimi olarak söylüyorum ya, on sekiz sene gerçekten e, on sekiz sene beklemiş ya. En sonu almış.
Ö- ö- ömrü bitmiş ya.
Evet.
Vay anasını ya.
A, a, aynen. Kaç tane çocuk var?
Üç tane.
Kız erkek.
Üçü de oğlan.
Allah bahtlarını açık etsin diyelim.
Amin.
Ee, çocukların evli var mı?
Bekar.
Belki. Daha yapacak çok işin var desene.
Daha çok iş çok. Yolun daha yarısını yapmadık.
Ya ne işle uğraşıyorsun?
İnşaat işiyle.
İnşaat e, çalışıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Ustasın değil mi?
Usta.
Usta. Baba mesleği mi?
Yok. Baba mesleği değil.
Baba mesleği değil. E, memlekete doğdun Araklı'da.
Aynen öyle.
Gidiyor musun memlekete?
Gitmez olur muyuz ya?
Gidiyorsun. E, yerleriniz var.
Tabii ki.
Çay, fındık. Çay yok.
Fındık, fındık var biraz.
Ha, fın, fındık, fındık var.
Fındık.
Ne kadar fındık var?
Az ya. Ton yok.
Az. E, düşüyor değil mi? Ne yapıyorsun?
Tabii.
Satıyorsunuz değil mi?
Biraz satıyoruz, birazını da kendimiz yiyoruz.
Yani fındık.
Eş, dost, akraba derken. <laughs> Evet.
Yani fındık iyi. Bu e, fındık, ceviz yiyen sağlıklı değil mi?
Sağlıklı oluyor mu acaba?
Evet, bu Abu Salih de var ya, adam maşallah seksen dört yaşında hep cebi dolu, fındık, ceviz dolu.
O da güzel. He. Maşallah, maşallah. Fın, o maşallah.
Onun dinamit gibi yani, anlıyor musun?
Dinamit gibi ya.
Askere beni alsınlar hemen giderim diyor.
Maşallah bak.
Ha, yani kaçıyor.
Gençler askerden yanlıyor, kaçıyor. Salih diyor ki ben giderim.
Evet. Şimdi Trabzon Arakları, bir sürü arkadaşlarım var. Çok şöyle biraz daha yakışıklı adamı görsünler. Çok düğünlerine gidiyorum. Bir türkü alalım senden böyle alkış De var.
Ya Türkü hiç söylemedim, söyleyemem de.
Sen İbrahim Tatlıses inşaatta meşhur oldu.
İnanır mısın? Hiç sorma ya.
Sen de hiç öyle yok mu?
Yok yok.
Gerçekten.
Gerçekten.
Türkü, <laughs> türkü yok.
<laughs> Türkü işi yok. <laughs>
Türkü yok. Daha önce yayınlara katıldın mı?
Birkaç taneye katıldık.
Öyle mi?
Tabii ya.
Ha, tecrübelik var diyorsun.
Var, var biraz.
Tecrübelik var. Pekala e, buradan anlatacağım bir anın mesajın var mı? Dünyanın her yerinde, Avrupa'da, her tarafta izleniyorsun.
Dünyanın her tarafına selamlar olsun. Selamlar olsun dostlara, arkadaşlara. Selamlar olsun.
Evet, e, teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet, eyvallah değerli izleyiciler, yayını İstanbul e, Habibler e, merkezden Miraç T V stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Trabzon Araklılı Mehmet Uzun.
Yılmaz.
Yılmaz mı?
Evet.
O Uzun nereden çıktı ya?
Yılmaz uzun. Uzun zaten.
Ha Mehmet Uzun ben ha Yılmaz Uzun.
Heh, evet evet.
Yılmaz <laughs> Yılmaz Uzun ama kısa kısa adam yani.
<laughs> Yılmaz. <laughs>
Evet, e, fazla uzun değil. Evet, e, aslında hep Yılmaz Uzunlar hep uzun olması lazım için demek tabii.
Biz kısa kalmışız.
Var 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 mı öyle uz, uzun size olanlar?
Soyadı uzun olup da uzun olan çok var abi.
Yok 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 yok. Ha, o, onu diyorum da.
Oo.
Sen herhalde çok yük taşımışsın değil mi? Ondan
Hey, ondan omuzlarımız bükülmüş ya.
böyle, böyle omuzları bükülmüş.
Aynen öyle. Omuzlarımız bükülmüş ya.
Böyle kasmışsın aşağı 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 doğru.
Hiç sorma ya. Hiç sorma.
Evet.
Büyümemişiz.
Evet, aynen.
Büyü var.
Amcalar var mı peki? Ya sağ. Amcalar, dayılar var.
Var.
Baba kaç yaşında ölmüştü?
Babam doksan beş yaşlarında öldü.
Oo, maşallah, Allah rahmet eylesin.
Amin amin.
Dünya böyle değil mi?
Bu dünya böyle geldik geçiyoruz.
Aynen, aynen.
Allah geri kalanlara sağlık, sıhhat versin, uzun ömürler versin.
Sana, sana bir çiçek takdim edelim. Bu biraz kurumuş ama.
Eyvallah, sağ olun.
Şimdi bana bak.
Sağ olun.
Şimdi evet.
<laughs> Bu, bu çiçek açacak.
Dur az bakayım. Bak şimdi bu çiçeği herkes sulamasını bilmiyor. Sen sulama işinden anlıyor musun?
Anlamaz olur muyuz ya? Bunu sulayacağız, bunu sulayacağız, canlandıracağız.
Aa, tra, tra, Trabzonlu hemşerim sulama işinden. Evet. Evet.
Buna hayat vereceğiz.
Evet. Aynen bazılarına veriyoruz.
Buna hayat vereceğiz.
Ben de, de sulama işinden anlamıyorum. Demek sen bu salide sulama işinden anlıyor hemşerim Araklı'lı. Bol bol sula. Tamam mı?
<laughs> Buna can verelim.
<laughs> Tamam.
Can suyu verelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsü başka kişilerle görüşmek üzere.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Miraç T V izlemeye devam mı?
İnşallah. Devam.
Evet. Şöyle bir yakış, yakışıklı el salla kameraya.
Yola devam. Yakış.
Teşekkür ederiz.